Merhaba. Çok güzel videoyla yine karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Way of the Nether, yani Nether Yolu adlı bir maple karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yani az önce Nether'daydık. Yani bu videoyu kesin diyeceklerdir önceden mi başladın diye. Hayır. Ben yani direkt oyuna başladığımda bir portal vardı, oraya gireyim dedim. Sonra da başlayalım videoya dedim. Öyle böyle oldu. Şunu alacağım. Alamıyoruz mis gibi ya. Ben bu ayarlardan şey yapacağım. Macerada değildir umarım. Macerada olması bizim için kötü olur. Evet, maceradaymış. Varsayılan ol. Yok, olmadı. Şunu da alacağım. Bir gelmiyor ya. Al şunu da. Tamam. Bir yukarı gidelim. Yukarıda bir şey var mı diye bakacağım. Oo, burada enchant masası varmış mis gibi. Yatak benimdir. Yatağa çok ihtiyacımız olacak. Bir alayım dedim. Pek bir şey yok ya. Neyse inek biz arkadaşlar hemen. Zaten macera burada başlayacak. Bayağı da güzelmiş burası ya. Etrafa bakıyorum da speedrun mı yapacağız yoksa? Aha. Mis gibi iksirler. Oh oh oh. Bu da boş. Bu boş. Bu da boş. Aa, elmas çıktı, yes be. Tasmaları alalım. Kesin işimize yarayacaktır. Evet. Mis gibi elmas yaptık yani. Direkt elmas bulmamız bir garip. Hani seninle konuşabiliyor muyum? Da. Sen uykundan mıyım?
Whoa, this looks like another portal! How did this get here?
Ee, ne yapayım? Dünyadaki en mantıklı cevabı verdim yani. Bundan daha mantıklı cevap veremezsiniz. Galiba elmasları toplayıp kazma yapacağız.
Please, go alert the mayor. We must figure out what's going on.
Başkan alarmı. Lütfen başkan alarmı çağır. Ha. Tamam. Başkan falan diyor. Mayor diyor. Şuradan üst kata çıkalım hemen. Bak şuraya. Burada bir şey yok. Her zamanki gibi üst kat meseleleri. Yok yok. Bizim bu üst, üst katlardan çektiğimiz nedir ya? Sandığın içi boş ya. Ayıp ayıp. Hiç sandığın içine bir şey koymuyorlar. Ayıptır günahtır, bari bir elmas koyun ya. Hadi altın külçesi de olur, demir de olur. Bari bir şey... Puh, neden koymuyorsunuz hiçbir şey ya? Neyse gidelim. Koşamıyor. Neyse. Koşmasak daha iyi. Üç elmas bulmamız gerek anladığıma göre. Tabi anlamışsam. Burası bizim ev mi? Oo, çok iyi. Çok iyi. Ben bunları alacağımı düşünmezdim hiç. Hiç böyle şeyler olacağını düşünmezdim. Magma kremlerini al. Galiba deney yapacağız. En sevdiğim şey. Seni şöyle koyalım. Sen şöyle gel. Sen koyamıyoruz seni. Seni koysam olmaz, yemez. Buraya şunu magma koyamıyorum şuraya. Bir de şunu da koyayım. Bu üçünü koyacağız değil mi? Tamam koyduk, biraz bekleyelim burada biz de yani. Hem etrafı araştırırız onlar olana kadar. Daha burada pek bir şey yok gibi diyecektim. İnşallah. Allah rızası için bir sandık. Bir sandık. Siz neden çatı katında uyuyorsunuz? Sandık mı? Değilmiş. Aşağı inelim. Bakalım iksirimiz hazır olmuş mu? Oluyor galiba.
Deney yapıyorum şu an. Mayor alertı. Ayarım işte. Yanlış söyledim. Ama bu bizim ev, girdiğimiz evin önüne benziyordu. Yani benziyor değil. Aha elmas. Ben ne dedim? üç tane bulmamız gerekiyor demedim mi? Ama üç tane de değil ki. Fıçılara bakıyorum ben de. Erelti otuymuş ya. Bir şey zannettim ben de. Herhalde bunlar bizi zannediyor ki her gördüğünü alan kişi. Tam da o kişilere bulaşmışlar. Çünkü bir şey lazım olabilir, ondan dolayı alıyorum. Hadi iksir hazır oldu mu artık? Bir bismillah ya. Zarar verme iksiri olmuş. Oo, o, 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 o. Zarar verme iksirleri. Bunu başkana mı içireceğiz? Hiç bilmiyorum cidden. Bors'un yanına giden Buz. Buz ne haber? Şu eve girdik mi hiç? Girmişiz, kapı açık. Açık kapılı soyguncular. Dırıdıdıdıdı. Yeni film. Yeni film. Kapıyı açık bırakan soyguncular. Artık artık o kişi de benim. Aa, sandık gördüm. Sandık gördüğümde içinde mutlaka bir şey vardır. İçinde bir şey olması lazım. Olmazsa olmuyordu zaten ya. Ayıp. Biz inek miyiz? Elmas işte bu. Galiba her gittiğimiz yerde bir elmas bulacağız değil mi yani? Elmas yağıyor gökten. Bunlarla ekmek yapabiliriz ve aç kalmayacağız artık. Zaten balımız var da. Ben ballıyım. Çünkü bal geldi. Abi bir tane daha saman olsaydı hemen şu an ne olmuştu? altmış dört altmış dört. İki tane. Ay ben ne ballıyım? dört etti. Aa, şom ağzım. Benim iyi ki şom ağzım var. Mükemmel, bunu da al. Şom ağzı olmasaydım ne olurdu acaba? Hiç elmas çıkmazdı. Doğru tahmin. Abi bir tane daha gelse ya. Bir tane daha gelse. Ya ben ne kadar şanssızım ya. Aha. Anladım. Şunun üstüne mi çıkacağız?
Merhaba köy. Buradan nereye gideceğim? Alert Mayor. Abi bir kere de sen alarmı çalma be. Ne başkanmış alarm çalmak için burada. Ne biçim şeydir bu ya? Biçim biçim. Kapısı yok bu evin. E nasıl gireceğiz biz buraya? Elmas bulmak istiyorum bu evde. Elmas bulmazsam kırarım. Bu ne? Kakao. Allah. Kakao. Fişek işte bu. Oh mis mis. Beleş. Beleş. Basit. Ya bunları kazanmak basit de. üç beş oyun oynadık, kazandık işte, bitti gitti. Hadi içeri girelim artık ya. Merak ettim. Madem bu kadar çok elmas var. Allah'ım lütfen aynı yer olmasın yarabbim. Evet arkadaşlar, ben körmüşüm. Nasıl bu videoyu çekiyorsam. Dibimde bir sürü elmas varmış. Ama ben görmedim. Mükemmel. Ben bu eve girmiş. Aa dur. Dur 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 dur. Mükemmel tasarım. Bu adam dış tasarım okumuş. Ellerinden sıkmak isterim o adamın. Ve elmas koymadığı için onu dövmek de isterim. Şuraya çıkabiliyor. Bu bizim ev mi? Aa, ben ner- neden hiçbir şey bilmiyordum ya. Abi elmas kazma yapabiliriz şu an. Bak onu yaparız tamam da. Odunu nereden bulacağız? Normalde kırmayacaksak bir oyunda bir kez chat yap chat yapmadan geçmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Hissi nasıl? Merak ettim. Abi biz gemiye bakmadık değil mi? Bir de oradaki ahıra bakmadık, hemen oralara da gidelim. Allah'a şükür koşuyorum.
Aa, burada kayık var. Ağır zannettim ben de. Nasılsa. Gel şuradan. Ama mutlaka burada gözümden kaçıracağım bir şey olacak. Hissediyorum. Hissediyorum. Yakında bir sandık var. Mükemmel his. Ya da ben körüm. Yok hiçbir şey burada ya. Aa, bu ne? Kesiyorum kendimi artık. Kesilmiyor da bu ne biçim testere. Şuradan gidiyorum ya. Bıktım bıktım. Hadi gidelim artık gemiye ya. Korsanlar. Artık korsan olacağız demek he. Bu gemi de kıyıya batmış. Ne biçim gemidir. Bunun kaptanıyla görüşmek istiyorum. Daha doğrusu map'in yapımcısıyla görüşmek istiyorum. Tasarım iyi, güzel. Mod paketleri de güzel. Bana öğretmezsen döverim. O da güzel. Ama nasıl yapacağız yani? Oyun nasıl bitecek? Onu anlamadım. Hep hikayenin başında anlatsaydın, köylüye konuşturmasaydın iyi olabilirdi biraz. Neyse şimdi zombi falan çıkar. Ben şöyle yatayım. Oh, mis gibi kebap. Bu arada arkadaşlar bunu seri olarak da yapabilirim. Yani üç dört bölüm falan olabilir. Çünkü bayağı şey uzun. Ve kazma yapmak için onları kıracağız yani. Bir de portala girmesi var. Demir bulmak var da. Hemen devam edelim. Biz de yatağımızı alalım. Acaba at mı var burada bir yerde? Ya at olsaydı görürdük de. Şurada bir yol var. Oradan gideceğiz sanki. Evet, buradan gidiyoruz. Tarla çıktı. Tarlayı ben ne yapayım abi ya? Bana elmas ver, ben fakirim. Beş elmasla sokakta dolaşıyorum. Bir ekmek parası olmuş üç elmas. Dolar artıyor ya. Lütfen ya, biraz elmas, biraz elmas. Elmas yok. Elmas. Su kuleleri. Ya da yan. Aha. Allah'ım sen şükür ya Rabbim. Bunların Bunların içinde elmas olabilir diyecektim de. Olmayacak gibi. Abi her seferinde bir item çıkıyor. Bu ne ya? Al şunları da. Al dur bir dakika, dur bir dakika. Baş şişesi on altılıktı değil mi? Evet, çünkü alamıyorum. Ya ikide bir alarmı çalıştırıyor bu başkan da. Ne yapıyor bu ya? Adam var. Bak yine yap. Abi bizi nereye gideceğiz? Bari onu göster. Ne ya? iki üç tane baş şişesi çıktı, bitti gitti. O kebap yatıyor şu an başkan. Ne biçim başkanmış bu köyün şeyde. Başkanında. Zaten köy bir garip gelmişti bana. Abi bunların birinin içinden çubuk ya da odun çıkmazsa giderim kendim kırarım abi. Şunu da aç. Bakmadan öğrenemeyiz. Abi açmaktan elim yoruldu be. Ne bitmez şeymiş. Üç tane kaldı. Son bu. Boş. Ya şu alarmı çalma abi. Sen köyü yıkıyorlar ha. Köy sapasağlam ben görüyorum. Ya ben gidiyorum ya, çubuk çubuk şey yapacağım. Çubuk. Çubuk kırmaya gidiyorum ben arkadaşlar ya. Bu ne biçim iş? on yedi dakika olmuş. Ya birazdan da videoyu artık sonlandırırız. Kır şunu. Ettiniz beni ya. Ben bu Minecraft'ın mantığını hiç anlamıyorum. İki tane yeter bize. Yeter de artar çok çok çok. Şöyle. Şunu yap. Şunu yap. Hazır mısınız? Elmas kazmamız oluyor.
Yapacağım. E, elmas kazma. Sanki ilk kez hayatımda elmas kazma görüyorum ya. Fakat ben hiç bu kanalda elmas kazma yaptım mı? Yapmışımdır yani. Değil mi? Değil mi? Yapmadıysam bir tane elmas kazma yapayım. Yani zaten yapmışımdır artık. Çünkü elimde kazma var. Abi köprüden geçecektim mis gibi. Önümde yol var. Ben nereden gidiyorum? Sudan. Biz burada ne arıyoruz? Onu anlamadım. Şu, şuraya bir gidelim. Sonra her şey çözülür zaten. Abi sen de pijamanı bir çıkart da üstüne giyin, başına giyin. İki, tam iki. Hızlı da kırılıyor elmas kazmayla obsidyen. Şunları şuraya koy. Acaba portalı yaptıktan sonra mı gelecek? Merak ediyorum. Haydi bismillah. Çünkü hiç bize çakmak falan verilmedi. Arkadaşlar portalın içine giriyorum. Yok. Ah yanıyorum. Neyse ya, normal normal. Her gün biz yanıyoruz zaten. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde bunu artık çözeriz. Oradan bir şey çıktı. Sonra sonraki bölümde oraya gidelim artık. Artık çünkü çok fazla oldu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.